Kısa bir güncelleme vermek istiyorum. Merhaba. Şu anda göğüs cerrahisinde staj yapıyorum. İnternlük yapıyorum, devam ediyorum. Şu anda işten çıktım. Eve doğru yürüyorum. Her şey normal gidiyor. Biraz daha farklı tabii diğer bölümlerden. Her bölüm farklı. Böyle başka kişilikler, başka doktorlar. Yapılan işler de biraz farklı. Mesela toraks drenajı var. Onu çekiyoruz. Ameliyatları daha farklı tabii ki. Ama her bölüm gerçekten kendine özgü. Her yeni bölümde daha farklı şeyler görüyorum ve şu an yağmurun altında ıslanıyorum. Ağustos olmasına rağmen. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Son videonun üstünden birazcık zaman geçti. O yüzden tekrarlamak istiyorum. Şu anda farklı bir evdeyim. Farklı bir oda. Yani farklı bir mekan. Hastanenin çalışan odasında kalıyorum şu anda. Sonunda burası boşaldı ve bana geçme hakkı doğdu. Çok daha işime geliyor açıkçası. Çünkü hastaneye çok yakın. Fiyatı çok daha uygun. Benim önceki kaldığım odama göre. Daha büyük. Ve tamamen aynı koşullara sahip yani. Yemek yapabiliyorsun. E, banyosu, tuvaleti, her şeyi gayet rahat. O açıdan güzel. Şu anda göğüs cerrahisindeyim. İnternlüğümü üç ay uzattım. İlk başta vizemi uzattım. Buradan aldığım kabul mektubuyla. Erasmus vizesiydi. Erasmus vizesini staj vizesi olarak uzatabildim. Bu konuda sıkıntı yaşayanlar olmuş çünkü. Ben de yaşayabilirim diye düşünmüştüm ama Bremen'de uzatılabiliyor. Bunu benden duya, du-, duyun yani. <laughs> Benden önce iki tane arkadaşım daha uzattı. Zaten ben de onlardan öğrendim. Ama iyi oldu. Burada şu anda devam ediyorum. Göğüs cerrahisi yapıyorum. Niye göğüs cerrahisi? Çünkü ben zaten cerrahi istiyorum. Her türlü cerrahi yapacağım yani. Ve hangisinin olduğu ilk aşamada benim için çok önemli değil. Genel cerrahi, travma yani işte ortopedi, toraks olabilir. Hepsini açığım. Ortopediyi çok istemesem de iş bulduğum yere göre uyum sağlarım yani. Asıl olarak tabii ki plastik cerrahi istiyorum. Bunu zaten <laughs> biliyorsunuzdur. Söylemişimdir belki bir ara. Şimdi göğüs cerrahisinde şöyle bir olay yaşadım. Göğüs cerrahisinin şefi biraz değişik bir insan. İlk olarak genç bayağı, otuz dokuz yaşındaymış. Ve davranışları biraz ben otizm spektrumunda olduğunu düşünüyorum kendisinin, böyle uçlarında belki. Tam, tam olarak normal değil yani. Bir de böyle, e, klasik Alman özelliklere sahip. Kaba, çok direkt, asla empati yok. <laughs> A-, aklına geçis, aklından geçeni o anda böyle şak diye sana söyler, söylüyor. Önümde bir tane uzmanı azarladı mesela benden önce. <laughs> Şimdi bana gelelim.
Geçen hafta cuma günü yaşandı olay. Daha doğrusu perşembe günü yaşandı. Ameliyatta bir hata yaptım. Normalde onkoloji cerrahisinde çıkarılan parçanın ellenmemesi gerekiyormuş. Aslında mantıklı yani, bunu ben aslında biliyorum ama o anda hiç aklıma gelmedi ve çıkarılan parçayı böyle biraz elledim, elimle oynadım falan. Sonrasında tekrar masaya geçtim. Ama niye bunu yaptım? Bana ameliyat hemşiresi söyledi, gel istiyorsan bu tarafa bak parçaya falan diye. Çünkü çok sıkıldığımı görmüştü. dört saat boyunca şefin yanında dikildim ve hiçbir şey yapmadım. Adam bana merhaba bile demedi yani. Ve böyle o, öylece orada dikildim. Herhalde hemşire de gördü sıkıldığımı falan. Gel bak istiyorsan falan dedi. Çıkarılan ıı, şeye, parçaya akciğer. İçinde de tümör ıı, olan bölüm var. Neyse ben parçaya baktım. Sonrasında tekrar masaya geçtim. Masaya geçmeden önce eldivenin değiştirilmesi gerekiyormuş. Bunu da bilmiyordum. Bunu da hemşirenin bana söylemesi gerekiyor. Yani normalde ameliyat hemşireleri çünkü her türlü en ufak şeyi bile size orada söylüyorlar ve laf ediyorlar. En ufak şeyi yanlış yaptığınızda bile direkt böyle das darfst du nicht falan diye böyle bağırma seviyesinde resmen. Yani azar diyorsunuz hemşirelerden. Böyle bir şeyin söylenmesi gerekiyordu bence kesinlikle. Çünkü daha önce ben onkoloji cerrahisi yapmadım. Plastik cerrahi yaptım ve genel cerrahide de böyle bir kural yoktu. Böyle bir hata yaptım. O yüzden zaten ameliyatta bana çok kızdı sonrasında. Yapanın ben olduğumu fark edince. Ben söyledim yani ben yaptım diye. O zaman bayağı kızdı. Herkesin önünde, herkesin içinde. Bu perşembe akşamıydı ve saat altı buçukta çıktım ben hastaneden. Normalde maksimum dörde kadar bizim yani kalıyoruz. Altı buçuğa kadar kaldım. Boş boş dört saat boyunca ameliyatta dikildim ve azar yedim. Benim için çok kötü bir gündü. Sonrasında cuma sabahı tekrar gittim. Sabah normal bizim konuşma oluyor. Besprechung oluyor. Ondan sonra beni odasına çağırdı. İşte Frau Kalis dedi, lütfen gelir misiniz odama dedi. Ve başladı yani anlatmaya. Ben bir hafta, normalde bir hafta önceden başlayacaktım ama bir hafta izin aldım. Çünkü Türkiye'deydim, işlerim vardı. Ve izin hakkım var yani. Ama bir sebep göstermemiştim. Sadece işte şu şu tarihte geleceğim. Bir hafta izin alıyorum. Bu kadar. Ama normalde hep böyle yapıyoruz zaten. Bu toraks cerrahiye özgü bir şey değildi. Adam burada zaten bir kıllanmış. Niye bir sebep göstermeden bir hafta geç geldiniz diye. Ben dedim izin aldım. İzin hakkım var. Neyse ilk olay bu. İkinci olay salı günü hastaydım. O yüzden gitmedim. Normalde e, haber vermemiz gerekiyor. Haber verdim ama normalde sekretere yazmam gerekiyordu.
Ama bazı bölümlerde hiçbir şey yazmasanız bile sonraki gün gittiğinde söylediğinizde, yani gittiğinizde söylediğinizde bir sıkıntı olmuyor. Ve bu yani kötü olarak algılanmıyor genelde. Adam bunu da çok büyük bir olay olarak algılamış. Üçüncü nokta da ameliyatta hata yapmam oldu. Ya bunların üçünü böyle kafasında birleştirerek, abartarak bana böyle bir bu, iki bu, üç bu, üç tane olayınız oldu diyerek böyle anlattı ve bayağı bir kızdı. Bayağı böyle bir kötüydü yani, çok kabaydı gerçekten. Ben çok şaşırdım çünkü ilk, ilk iki nokta diye saydığı şey önemsiz bir şey, önemsiz şeyler. Ameliyatta hata yaptım, onu kabul ediyorum. Ama yine de hata yaptıktan sonra özür diledim ve bu kadar büyütülecek bir olay da değil yani. Uzman sonrasında bana dedi büyük ihtimalle bir şey olmaz, çok abarttı dedi. Gerçekten çok abarttı. Neyse, sonuç olarak adam benim onlara saygısızlık yaptığımı düşünmüş ve yani kafasında kişiselleştirerek her şeyi kişisel algılayarak böyle bir sonuca varmış. Benim ona ve bölüme saygısızlık yaptığım sonucuna varmış. Böyle bir durum asla yok. Adamı tanımıyorum bile zaten izin almadan önce. Tanıyarak gittiğim bir bölüm değil. Sadece toraks cerrahi gör- görmek istediğim için gittiğim bir bölüm. Neyse. Adam kişisel algılamış yani benim bir hafta izin almamı. Ona saygı duymadığımı düşünmüş. Ama dediğim gibi asla öyle bir durum yok yani. Sonuç olarak bayağı bir beni küçük düşürdü mü diyeyim artık. Küçük düşürmek de değil tam olarak ama kendimi çok kötü hissettim. Çünkü ben hep böyle iyi öğrenciyim. Hep iyi öğrenci oldum. Ve böyle saygısız bir insan da asla değilim. Hocalarımdan böyle azar yediğim olmamıştır yani. Türkiye'de bile. Ki Türkiye'de böyle şeyler daha sık oluyor. Daha çok hocalardan azar yeme potansiyeline sahibiz ama böyle bir şey yaşamadım şu ana kadar. Ve bunu Almanya'da yaşamak benim daha çok zoruma gitti. Böyle resmen egom incindi. Ego da değil ama böyle kişiliğim incindi yani resmen. Onun gözünde çünkü kötü öğrenci, saygısız öğrenci, isteksiz, böyle işini savsaklayan öğrenci durumuna düştüm. Ve bu hiç hoş değil. Ve bunu beni odasına çekerek söyledi ve böyle yani gözlerim doldu neredeyse. Ki, ki ben neredeyse yani hiç ağlamam, öyle çok duygusal bir insan da değilimdir. En son ne zaman ağladığımı hatırlamıyorum yani ve adam beni çok incitti açıkçası. Böyle bir olay yaşadım. Ve Almanya'da ilk, Türkiye'de de ilk. İlk yani hayatımda böyle bir olay yaşadım. Ama iş hayatında bunları öğrenmek gerekiyor ve atlatabilmek gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden pazartesi tekrar gittim. <laughs> Yani devam ediyorum. Hani o olaydan sonra gelmezlik falan yapmadım. Cuma günü iş çıkışında normalde herkes birbirine işte tschüss, schönes Wochenende, ne bileyim, schönen Feierabend bir şeyler diyorlar. Herkes birbirini selamlıyor giderken. Adam bana hiçbir şey demeden böyle yanımdan geçti ki gördü yani. Böyle gördü sonra suratını, yüzünü çevirdi falan. Yani değişikti. Ben değişik buluyorum. Çocukça buluyorum. Çok abartılı buluyorum.
Ee, etrafımdaki birkaç kişi belki ırkçı olabilir dedi. Ama sanmıyorum ırkçı olduğunu. Çünkü e, diğer uzmana da gözümün önünde laf etmişti. Sessiz konuşuyor diye adama çok sessiz konuşuyorsunuz lütfen sesli konuşun diye çıkıştı yani herkesin içinde. Bence adamın kişiliği bu. Irkçılığı olduğunu asla düşünmüyorum. Olabilir mi? Belki. Ama sanmıyorum yani. Sonuç olarak <laughs> böyle bir olay yaşadım. Geçtiğimiz gün pazartesi, şu an çarşamba günündeyiz. Pazartesi günü daha iyiydi, böyle daha mutluydu falan. Hatta Ekim'de olacak sınavım için izin almam gerekiyordu. Onu da hazır arada böyle söyledim. Bakın işte yirmi saniye sürdü falan dedi bana. Yani adam anladığım kadarıyla her davranışın bir sebebini duymak istiyor ve adam yerine koyulmak istiyor. Ki benim öyle onu adam yerine koymama gibi bir durumum hiç olmadı ama herhalde daha çok böyle her şeyden haberdar olmak istiyor diye düşünüyorum. Bundan sonra öyle yaparım ama böyle kötü bir olay yaşamış oldum. Ama hafiften normale dönüyor gibi yani. Hani gülümsedi, bir şeyler sordu falan. Böyle bir şey yaşamadan da normal olabilirdik. Bilmiyorum. Üzüldüm bayağı, kırıldım, incindim. Ama tekrar onarıldım şu anda kendim tarafından. Asistanlar aşırı tatlı. Yani ikisi de. Şu an iki asistan var. Normalde üç tane varmış. Biri izinde. Aşırı iyiler. Yani gerçekten ne sorsam anlatıyorlar. Ee, birlikte dosya viziti yapıyoruz. Yani böyle dosyaları toplayıp o hastanın işte P A C S görüntülerine, şeylerine, akciğer grafilerine bakıyoruz ya da C T'si, M R'ı varsa onlara bakıyoruz. Sonra işte laboratuvarına bakıyoruz. Hangi ilaçları kullanıyormuş onlara bakıyoruz. Yani hastayı ve bilgisayar yardımıyla birlikte vizit yapıyoruz hastaların vizitini. Çok iyi oluyor. Hangi ilaçları kullandıklarını görebiliyorum. Neler yapılıyor hastaya, onunla ilgili bilgi sahibi olabiliyorum ve hastalarla ilgili de şeydeyim, yani güncel kalıyorum. Hani biri bir şey sorarsa benim de bir fikrim oluyor. Cevap verebiliyorum. Genel olarak yani memnunum göğüs cerrahisinden. Böyle bir olay olmasaydı zaten hep memnundum. <laughs> Bir sıkıntım yoktu. Ama oldu bitti geçti diyorum şu anda. Başka diyecek bir şey yok zaten. Onun dışında hayat biraz monoton. Hastane, ev, spor. Ve şimdi sınav artık. Sınava çalışmaya başladım. F S P'ye gireceğim. Ekim'de, dokuz Ekim'de. Ee, normal F S P değil ama T E R K F S P'ye gireceğim. T E R K F S P de sadece Schleswig-Holstein eyaletinde geçerli. Oradan iş bulursanız eğer bunu, bu sınavı kullanarak artık çalışabiliyorsunuz. Yani mezun olduktan sonra. Tabii bir sürü daha belge işleri var bunun haricinde, sınavın dışında ama sınavı geçtikten sonra artık onları Türkiye'ye gidip halletmem gerekiyor. Biraz bir boşluğa ihtiyacım var onun için. Belki Kasım, Aralık gibi Türkiye'de olabilirim diye düşünüyorum. O zaman için de bir tane staj ayarladım. Plastik cerrahi.
Yani zaten plastik cerrahi istediğim için. Ama belki onun hepsine gitmem o stajın. Erteleyebilirim. Havalar genel olarak fena değil. Ama sık sık yağmur yağıyor ve çok nemli ve saçlarım kabarıyor o yüzden. <laughs> Hiç hoş değil hava. En sevmediğim hava böyle nemli ve yapışkan. Şüvül diyorlar burada. <laughs> Tam olarak o hava var sürekli. Ama arada güneş de çıkıyor yani. Çok da kötü değil. Türkiye'nin sıcaklarından sonra hatta belki bazılarına daha iyi bile gelebilir ama ben sıcak seviyorum. O yüzden Türkiye'yi tercih ederdim. Şu an bir tane kitap okuyorum. Biraz da kitaplardan bahsedelim. Ee, Fourth Wing kitabın ismi. Dördüncü Kanat. Şu an ikinci kitabındayım serinin. Zaten şu an iki kitabı çıktı toplamda. Ama üçüncü kitabı da çıkacakmış kışın. Ee, şu an ikiyi resmen bitirmemek için zor duruyorum. Aşırı kalın kitaplar. İkisi de şu kadar. Şöyle. Sayfasına bakmadım bilmiyorum ama altı yüz plus yani altı yüz yedi yüz arası. Ve aşırı sürükleyici. Resmen böyle kitap akıyor yani. Şey gibi hissediyorum, böyle film izliyor gibi hissediyorum kendimi. Ve böyle şey, sürekli filmi durdurup durdurup tekrar izlemek hiç benlik bir şey değil. Ben mesela bir seriye başladığımda bir diziye yani bir haftada falan bitiririm diziyi mesela. iki üç sezonsa rahat bir haftada bitiririm. Çünkü bilmiyorum, hızlı izlemeyi seviyorum. Öyle araya çok zaman koymayı sevmiyorum. O yüzden kitaplarda da aynı şey geçerli. Bir kitabı beğeniyorsam hele hele fantastik kitapları. Yani fantastik kitaplar çünkü film gibi oluyor genelde benim için. Film izliyormuşum gibi oluyor. Birbirine ardı ardına olaylar ve o sürükleyici görselliği kafanızda kurduktan sonra, yerleri oturttuktan sonra akıyor yani sürükleyicisi. Bu kitap da tam olarak öyle. Ve benim en sevdiğim konular var. Ejderhalar. Ee, sihir demek istemiyorum ama böyle kullanılan doğaüstü güçler, ejderhalar sayesinde gelen güçler. Onlara bağlanan sürücüleri var insanlardan. Ee, Riders. Ve çok yani içine çekici bir hikaye. Tabii ki aşk hikayesi var bir tane ve ah, çok iyi sahneler. <laughs> Aşırı iyi sahneler var. Genel olarak bayağı hoşuma gidiyor şu anda Fourth Wing. Eğer fantastik kitap okumayı seviyorsanız, ejderhaları seviyorsanız <laughs> tavsiye ederim kesinlikle. Şu anda hikaye böyle son savaşa doğru ilerliyor. Yani son savaş mı bilmiyorum, daha üçüncüsü çıkacaksa son olmayabilir ama önemli o savaşa doğru ilerliyor. Çünkü şu anda böyle düşman taraf var bir tane ve ona karşı kendilerini korumaya çalışıyorlar. Belli duvarlar var şehri koruyan. Ama o duvarlar çok çok seneler öncesinde yapılmış ve kimse nasıl oluşturulduğunu bilmiyor. Sadece shielders var. Yani bu duvarları genişletebilen, e, genişletebilme kuvvetine sahip olan bir tane sürücü var. O mesela bazı böyle gittiği yerlerde o duvarın etkisini genişletebiliyor ama onun dışında yani diğer taraflar korumasız. Duvarın arkasında olmayan kısımların hepsi korumasız kalıyor ve Oraların hepsine düşman çok kolay bir şekilde sahip olabilir. Çünkü çok güçlü bir düşman. Düşman dediğimiz tarafta e, gittiği yerin enerjisini çekebilen, sömürebilen ejderhalar ve onların sürücülerinden oluşuyor. Ama insansı değiller. Böyle işte kanlarının rengi farklı. O yüzden ciltleri ve kan, kan damarlar kırmızı olduğu için daha farklı görünüyorlar. Daha böyle canavarımsı bir tür yaratmaya çalışmışlar. Daha farklılar yani. Ama çok güçlüler ve tek bir düşman sürücüsü bile, yani savaşçısı bile hani diğer her kişiyi, her kişinin yaşam enerjisini sömürebildiği için çok tehlikeli. Ve öldürülme yolları çok az var. Yani normal bir şekilde öldürülemiyorlar kolay kolay. Belli bir tane e, dagger, sadece belli bir bıçak var. Belli bir materyalden yapılan, onunla öldürülebiliyorlar. Böyle yani hikaye gittikçe uzuyor. Çok <laughs> çok çekici, çok güzel gerçekten. Şu an hatta onu okuyabilirim birazdan. Ders çalışmadan önce. Bilmiyorum, bugün biraz yoruldum. O yüzden böyle boş yapmak istiyorum. Biraz video çekeyim dedim. Kitap okurum belki. Biraz kendime zaman ayırmak istiyorum. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.